Merhaba canlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şöyle bir yürüyelim bakalım sizlerle. Şöyle nereye gidiyorum? Burası tane büyük iri domates. Şöyle annem marul ekiyormuş da. Şöyle bir çekeyim dedim sizlere. Küçük küçük hani bu marul nasıl böyle ha ince daha fide.
Hı hı, küçük fidanmış daha bunlar. Orada damlamamış herhalde. Burada damlama.
Kuru gibi.
Kuru akı koyalım bakalım nasıl olacak. <laughs> Ne bileyim.
Sanki bayağı da kuru gibi de.
Bu tarafa iki. Sen bunları al ya çocuğum.
Ben getiren fideleri sen bırak. Kuru gibi yani yaş mendere. Domatesi bitirdik.
Olursa yeriz bunları da. Baksana ötekiler bitti.
Hı?
Öbürleri bitti.
Evet. Erken bitti değil mi? Ya da az mı ekildiydi acaba ki?
Bir böyle güzel erken.
Değil mi? Orada var 2-3 tane kıvırcık var gari. Az bir şey kalmış. Aman bunlar tuttum hemen büyürler anne ya.
Hı hı, büyürler. Getirdim fidanları.
Elimde. Küçücük küçücükmüş baksana.
Ya bunu işte herhalde seraya mı ekecekler, ne yapacaklar?
Çok küçük.
Olur gene bunlar. Bunu yarı sulayacak herif adam gitti.
Olur olur ya. Ha, suyu açtığında
İki üç tane de saksıya mı götürsem ki eve?
eve olur mu ki soğukta? Buranın hingisi şeyin içi ya, seranın içi ya. Ay kalmış, kıyamam size. O kim be? Rıfat abi mi?
Ah şey.
O da ne yapıyor?
Allah ne bilen oraya gittiydi.
Ay kurumuş anne.
He?
Kuru buralar hep. Şu ikisini de tutturalım dediydim ama.
Şunları ekeyim.
<laughs> El sallıyor vallahi. <laughs> Marul eki.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs>
Marulu bitiremedin mi Mişenge?
Bitiremedim kızım, manyak varmış maşallah.
Bitiremedi eki. Eki.
Örtebilir misiniz?
Gelirken örteriz. Hadi görüşürüz bakalım. Abu kızıyor gene.
Ne değil?
Rıfat abiye kızıyor.
Bu ta buradan mı gitmiş bunlar yürümüş ya Allah aşkına. Şuna. Şey serpektirmişler.
Çiğnemişler.
Hı hı. Ama bunlar da çok inceymiş.
İki gün burası camlar sürer dedim. Bir günde bitme mi?
Bitmez ya.
Bitme mi lan burası büyük manyak siz de şaşırdınız eller.
Biter mi?
Biter tabi.
Hadi bakalım.
Ya hadi bakalım dedi.
Hadi. Ya Allah.
Bitme mi? Bitirmeyeceksen indirme.
Biter biter. Hadi. Sen ikisini de götürüyor musun?
Tabi götürün ikisini.
Maşallah.
Ben siz miyim mi?
Ana sen çok hızlıymışsın. Hadi bakalım. Sen biter dediysen biter.
Bir yaprak arasında açmış çiçekler. Onu demek istediydim Ümşenge.
Biliyorum biliyorum.
Gelivedi benim hatamı buldu.
Hemen gelirdi değil mi?
Hemen gelivedi hatamı buldu.
Ben de bu filizleri niye koyup gidiyorum?
Sor bakalım bir kendine.
Senin de kalmış aşacı.
Kalmış mı?
<laughs> Bakalım bir etrafına da yok. İyi yani. Ha. <laughs>
Önümde yaptık işte.
Yapmışı, dolamışı, körlemişi.
Sen arını yapsan.
Körlemişi.
Bundan böyle buradan söyleyeyim ben Ümşenge.
Hatırlatıyor iyi işte ya.
Dikkat et diye. İki tane yan yana.
Doğru söylüyor kadın.
Hemen oradan horazlanıverir. Güzel. Tuzu da yanına köşükte.
He?
Tuzu.
Nuri Bey dedi de alan çocuğum dedim. Ana baktım tuzu yiyecek bir şeyim yok dedim ben.
Böyle de böyle. Şöyle.
Değil mi?
He.
Güneşin karşısında bugün de böyle tabii.
Güzelden böyle hafif. Hı hı.
Eminim. Ya bir tane çarpma ya.
Evet.
Tamam. Öteki camda iki tane gördüm ama bunda yok. Var mı?
Yakar durursan denk gelmek şimdi.
Yok. Saat 11'e girdim yok.
Üzerine almayın Ayşe ya.
Çok budun ama.
Vallahi şimdi şuraya koydum, şurada gördüm. Yapraklı mapraklı dikmişsin aralara. O yarın ne olacak?
Yarın sen zaten
Hiçbir şey olmaz. O öyle domates olacak onlar.
Olacak.
yarın bakarız zaten. Bunlar zaten bu 8'den evvela gider bunlar zaten. Sen de 8'de gel, 8'den sonra geliyoruz biz zaten.
Evet. Ramazan oradan işe gideceği için erken çıkacak.
Ben beklemen ya bunları. Az geç geliveririz ya.
Daha erken gidersiniz. Ya 8'den evvela zaten gider bunlar.
Erken gideriz. Dükkanda olacak Ramazan 8'de.
8'e mi kalır bunlar?
Hı hı.
He?
Dükkana gider Ramazan 8. Gerçi buçuğu da buldur ama
Hı hı.
Sen
buradan çıkışımız erken olur yani.
Hareket
buradan çıkışını diyeyim ben senin ya.
Evet.
Buradan sen 8'den evvela gitsen.
5.30'a kadar değil mi?
Ha?
5.30'da açılacak değil mi saat? 5.30'da da olacak.
5'te 5'te 5'te.
7'de bile gider bunlar.
5.30'da açılır.
5'te 5'te açılıyor 5'te.
7.30'da. 7.30'da giderler bunlar.
5'te açılıyor sabah.
Anne erken gideriz. Neden? Eve gidecek adam. Telefonun şarjı yok. Telefon şarjı.
Bu çamurlu şeyler kalsın varsın. Bu ısırtla yıkarım.
Poşete katar götüreceğim.
Ya sen ne yapacaksın onu sen bunlar değil ben yarın işimiz bile olsa burada sen gene gelirsin diye yani burada şey yok bunlar gider zaten o zamana değil.
Hı, gelirim. Geleceğim de.
8'i çeyrek gele geliyoruz biz buraya. O zamana bunlar kalırmış kalmaz daha gider.
Hı hı. Biliyorum.
Evet. Şurada nane var arkadaşlar. Naneye geldim. Seranın kenarında nane var. Şurayı da bir çekeyim mi? Şurada küçük bir arık var. Su akıyor. Buradan serayı suluyorlar. Avokado ağacı arkadaşlar. Avokado ağacına gidelim. Toplandı şu an, üzerinde avokado yok. Birlikte gidelim. Isırgan otlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Ebe gümeci de çıkmış. Isırgan otlarımız da. Böreği çok güzel oluyor arkadaşlar. Isırgan otun faydalı olduğunu biliyorsunuz. Avokado ağacı arkadaşlar. Şöyle ama üzerindekileri toplandı. Üzerinde yok şu anda, bakıyorum var mı diye ama hepsi toplanmış. Karşı da yemyeşil olmuş. Şöyle göstereyim. Karşı yemyeşil ekinler ekildi. Görüyorsunuz ekinler yemyeşil. Şurada da küçük bir ev var. Nanemizi toplamaya gidelim. Biraz taze nane alacağım. Ay şunun güzelliğine. Üzeri arı dolu. Arılar çiçeğine gelmiş galiba. Ay çok güzelmişmiş.
Gidelim nanemizden. Toplayalım buraya. Görüyorsunuz naneleri. Tazecik dolmaya. Şöyle biraz alalım tepelerinden. Çünkü tepelerinden alacağım. Bıçakla şöyle kessek daha iyi olurdu ama şu an bir anda aklıma geldi. Nane toplamak. Hızlı hızlı geldim buraya. Dolmaya kullanacağım taze naneyi. Şöyle birkaç da irilerden alalım. Ay ne güzel koktu nane. Evet. Yeterli. Evet canlar. Ay. Şurada da var. Altlarda. Güzel güzel. Yeterli bu kadar. Gidelim. Yürüyelim. Şöyle bir iki seranın arasında gidiyoruz. Köyümüz biraz tepenin üzerindedir. Çok az. Adı üstünde Boztepe. Şöyle aradan çamurlu ama olsun bakalım. Yürüyelim, ne güzel otlar. Yemyeşil olmuş. Geldik. Gideceğiz şimdi. Bekliyorlar. Hazırlandık artık. Akşam oldu artık. Saat 4 oldu arkadaşlar, gidiyoruz.
Burada mı erkek
Evet. Ne yaptınız? Hazırlandınız mı? Anne ne yapacaksın onu?
Şuraya aç topladım çiçeklerin toprağı at.
Çiçeklere mi? Samralaşmış değil mi o? Ne güzel samra olmuş. Domates çürüğü değil mi o?
Domatesin yaprağı.
Evet, domatesin yaprağından da arkadaşlar samra oluyor bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Çiçekler için alıyor annem. Evet. Canlar gidiyoruz. İşimiz bitti seralarda. Arabanın arkasına bindik. Tıngır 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 gidiyoruz. Kaç gündür? Bir hafta değil mi?
Evet, şurada da çay keyfi yapıyorlar. Koyunlar var orada birkaç tane. Oo. Bayağı gitti yokuştan. Hoppa. Köyümüzün içine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Köyümüzün bakkalı. Küçük bakkalı köyümüzün. Bir tane kepekli ekmek. Ekmeği de aldık. Doğru eve. Şurada camimiz var. Camimizin girişi arkadaşlar burası da. Köyümüzün içi. Herkes seracılıkla. Herkes şu an seradan geliyor. Evet, geldik.
Evimize geldik diye.
Geldik arkadaşlar. Şöyle karşıda eski bir ev var. Oturulmuyor onda ama benim sevdiğim bir ev tipi.
Evi de
Anne inemedin mi? Dur geliyorum ben.
kapıyı açamadı ki.
Şu da karşıdaki ev gibiydi arkadaşlar. Bunu da dizayn edince bu şekilde oldu. Köyümüzde evlerimiz bu şekildedir bizim genelde. Annem kaldı arkadaşlar. Durun annemi bir göstereyim size. Ana! <laughs> Annem kaldı arkadaşlar.
Açamadım kapıyı, ne yapayım? <laughs>
Ay annem ay.
Açamadım.
İnemedi.
İndim gari.
İndik mi gari?
İndim.
<laughs>
Yarabbi şükür bitirdik geldik bugün.
Evet arkadaşlar, bitirdik geldik. Karşıda da portakal ağaçları var.
Şimdi 10 gün istirahat.
Arabadan inemedik, oturuyoruz. Karşıda portakal ağacı var. Küçük bir ağaç var bakın. Küçük küçük portakala kamkat. Kamkat değil mi o?
Kanka.
Çok faydalı bir meyve arkadaşlar. Küçük küçük portakala benzer tadı biraz. Yanındaki portakal. Bakın üzerinde aynı portakal gibi küçük küçük ama.
Çok faydalı. Anne getirecek mi? Annem bir tane kamkat getirecek. Kabuklu yeniyor arkadaşlar. Annem getirsin. Ben inemedim, arabada kaldım. Şurada kuyu var. Kuyunun üzerinde eskiden tulumba diyorlarmış. Aa, ben oraya gidiyorum, tulumbaya. Anam yiyor arkadaşlar kamkatı. Bak anneanne elindekilere bir. <clears throat> Şöyle portakal gibi. Ama kabuklu yeniyor arkadaşlar. Ye.
Çok faydalı.
Kuyu arkadaşlar bu. Eskiden herkesin kendi de var, şimdi de var da. Böyle su basılırmış bunda.
Böyle çekilir de.
Önce su dökülürdü değil mi Ayşenge biraz? Elini suyu yukarıdan dökülür arkadaşlar. Elini böyle yaparsın. Bir kişi de böyle bası bası verir bir elle. Su hava yapıp çıkıyor herhalde değil mi? Tulumba. Ama tabii yok su. Dinamo var artık herhalde şimdi. Dinamo takmışlar arkadaşlar şimdi artık. Kamkata gidelim. Ayşenge de yiyecek. Kabuklu yeniliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz üstünde?
Ayşe, Necip abi oradan geldi ya.
Dolu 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 üstü küçük minik portakallar gibi. Kabuklu yeniliyor şöyle. Ben hemen bir tane daha yiyeceğim. Tekrar söyleyeyim. İsmi Kamkat arkadaşlar. Eve doğru gidelim. Videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bizlerle kalın. Kanalımızda kalın. Videolarımızı izlemede kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.